Arkadaşlar, Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Canlı yayında karşınızdayız. Saatlerimiz 12, gün ortasındayız. Ben Sami Altınkaya. Herkese güzel bir cuma geçirmenizi diliyorum. Güzel bir hafta sonu olsun öncelikle. Onu baştan sonra da söyleyeceğim ama şimdi bir söyleyeyim. Yatırım uzmanı Mert Durusoy var karşımda Marbaş Menkul Değerler'den. Sevgili Mert, hoş geldin önce.
Hoş bulduk Sami Bey. Nasılsınız?
İyiyiz efendim. Bu sizinle ilk yayınımız. İnşallah güzel yayınlar yaparız bundan sonra da.
Umarım.
Şimdi tabii ki haftayı nasıl kapatacağız? Herhalde şimdiden 3 aşağı 5 yukarı belli olmuştur. Şu dakikalar itibariyle Borsa İstanbul'daki son durumu önce bir senden bir alalım.
Tabii ki. Aslında biraz daha böyle Borsa İstanbul'da satış tarafının baskılı seyretmesinin nedeninin piyasada konuşulan açığa satışın 1 Eylül itibariyle bitmesi olduğunu varsayıyoruz. Çünkü burada kurumlara özel inisiyatif sağlanabilmesi açısından öz kaynak oranının %35'ten %20'lere çekilmesinin de büyük bir payı var. Şimdi bu soru işaretleri aslında piyasada etkili. Acaba uzatılacak mı yoksa açığa satış tarafında artık yasakların kaldırılması söz konusu mu? Tabii ki sağlıklı fiyat hareketleri açısından sonlandırılması bizim açımızdan daha mantıklı geliyor. Ama burada piyasada tedirginliği ve belirsizliği sevmediğinden dolayı belli bir noktada bunun belirsizliğinden dolayı biz satış taraflı daha çok endeks izlediğimizi söyleyebiliriz. Özellikle bu son bir haftadır. Bu şekilde yorumlayabilirim. Tabii burada
Bu satışlar ve bu düzeltmeler aslında beni korkutan düzeltmeler değil. Çok sert olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Hani bu normal beklediğimiz aslında düzeltmeler.
Kesinlikle öyle. Her düzeltme aslında bizim için yukarıya doğru hedeflerimiz olduğundan dolayı bir alım fırsatı olarak görüyoruz biz bu düzeltmeleri. Dediğim gibi sağlıklı fiyat hareketleri açısından da açığa satış yasağının kalkması belli bir noktada piyasaların sağlıklı işleyişi açısından güzel olacak kesinlikle.
Yine tabii hikayelerimiz var. Enflasyon hikayesi, Eylül ayı, ama Eylül ayı biraz volatil geçecek gibi değil mi? Yani bu kadar çok düzgün olmayacak her şey.
Evet, yani aslında şöyle, Eylül ayında da bir faiz indirimi toplantısı var 11 Eylül'de Merkez Bankası'nın. Burada da tabii ki faizin indirilmesinin devam etmesini bekliyoruz biz. Bu piyasaların alış yönünü biraz daha destekleyici kararlar olacak kesinlikle. Ama onun haricinde Eylül'ü etkileyen CHP kurultay davası var. Burada da tabii ki bir tedirginlik ve belirsizlik olduğu için belli bir noktada dengeleme de yaratabilir faiz indirimi geldikten sonra. Çünkü hemen 4 gün sonra da böyle bir kararın gelmesi bekleniyor. Belki uzatılabilir, karar verilmeyebilir. Ama dediğim gibi piyasa belirsizliği sevmediği noktada biraz daha yukarı yönden ziyade yatay veya daha çok satış baskılı taraflarda yön bulmaya kendini itiyor. Ama dediğim gibi bu hareketler korkulacak hareketler değil. Tam tersi alım fırsatları gibi görülmesi gerekiyor.
Değil, değil. Benim tahminim de Eylül ayında, Eylül'ün başında enflasyon rakamları gene 1.50'nin altında gelecek büyük olasılıkla. Zaten pazartesi günü İstanbul Ticaret Odası'nın açıklayacağı enflasyon verisinden bunu çok net anlayacağız.
Hı hı.
Benim işte 1.30-1.40 bandında gelmesini bekliyorum ben.
Kesinlikle.
O kadar düşük bekliyorum.
Hı hı.
11 Eylül'de de bir 300-350 baz puanlık bir faiz indirimi borsayı zaten yine 300 dolarlara kadar getirir diye düşünüyorum. Dolar bazlı daha çok bakmayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Şimdi sonrasındaki CHP kurultayının da öteleneceği zaten CHP Cumhuriyet Halk Partisi şu anda il ve ilçe kongrelerini yapıyor.
Hı hı.
Eylül-Ekim'de bunlar tamamlanacak. Kasım'da da büyük kongre kararı alınacak. Muhtemelen bir ay içinde de büyük kongre, olağan kongre yapılacak. Yani karar ne çıkarsa çıksın, ertelenirse zaten hükmü kalmayacak bunun ama karar ne çıkarsa çıksın sonuçta 2 ay sonra bir kurultayla zaten bu mahkemenin geçerliliği de ortadan kalkacak. Yani artık olağanüstü kurultayın dışında bir olağan kurultay, öncekileri zaten hükümsüz kılıyor. Orada bir problem görmüyorum. Peki yabancı girişleri dikkatimi çekti benim.
Evet.
Bu yabancı girişleri genelde bankalarla falan başlar yine ama yani borsayı gene yukarıya doğru kaldıraç etkisi yapar mı bu yabancılar?
Evet.
Yukarı çıkış.
Yani aslında tabii ki kusura bakmayın öncelikle.
Yok.
Şöyle, bankacılık tarafında aslında dediğim gibi faizlerin indirilmesi, bankalar Merkez Bankası'ndan borçlandığı için parayı ve hani burada da kullanıcılara, müşterilerine kredibiliteyi daha az maliyetle verebildikleri için aslında faiz indirimleri geldikçe bankacılık tarafında karlılıkların artacağını gözlemliyoruz zaten. Bu da bir bankacılığın hikayesi. Ama tabii burada bankacılık daha önce de ben ifade ediyorum yayınlarda tabii ki enflasyon muhasebesinden muaflar burada çünkü vergiler alınıyor bankacılık tarafından. Tabii ki enflasyon muhasebesinden muaf olmalarının en büyük sebeplerinden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum ben.
Tabii ama hikayeye bakarsak kısa vadede faiz indirimlerinin bankacılığın karlılığını arttıracağını, bunun etkisinin de aslında müşterilere kullandırılan kredilerin faiz oranlarının daha düşük olacağı ve müşterilerin ya da yatırımcıların bu kredilere talebinin artacağını varsayarak yorumunu yapıyorum. Bu şekilde bir bankacılık özelinde de ayrışma bekleyebiliriz kısa vade için.
Evet.
Doğrudur.
Peki mesela telekomünikasyon sektörü, Türk Telekom'u sormuşlar. Ben de hani Turkcell'i sorayım. Burada nereden nereye geliyor gidiyor bu teknik analizini değil de aslında merak ettiğim bu ikisiyle ilgili. Şimdi bir 5G ihalesi var.
Hı.
Bir de bunların tarife artışları falan gündemde. Öyle bir döneme de giriyoruz.
Evet.
Şimdi böyle bir dönemde bunlar bu dinlenmelerini artık bırakıp yukarı yönlü harekete başlarlar mı? Ve başlarlarsa bu Eylül mü olur, Ekim mi olur, Kasım mı olur? Orada öngörün nedir?
Aslında şöyle, bankacı telekomünikasyon tarafında, özellikle Türk Telekom tarafında bir haber düştü. Burada da Türk Telekom'un artık yılda 2 kez zam yapabileceğine dair bir haber akışıydı bu. Tabii burada normalde senelik kontrat imzalıyorlar kullanıcılarla ama belki bu kontratlar da değiştirilebilir. Çünkü böyle bir izin verildiğine dair dediğim gibi bir haber akışı düşmüştü bize de sistemlerimizden. Ama yani bu taraf zaten ucuz fiyatlanıyor ve hani buradaki yükseltilen aslında kullanıcılara gösterilen fiyat hareketleri, yani fatura diye tabir ettiğim benim şeyler aslında daha yüksek montanlı geliyor enflasyona kıyasla. Buradan güzel karlılık sağlıyorlar. Tabii sizin de dediğiniz gibi yanda da bir hikayesi var. 5G'ye geçme hikayesi. Burada da zaten aslında karlılıkları da artacak, kullanıcıların hızları da artacak. Ve hani burada tekel diye varsaydığımız bir konumda oldukları için de aynı zamanda karlılıkların daha da artacağını kesinlikle düşünüyoruz. Buradaki geri çekilmeler aslında endekse göre kolere ettiğimizde, oranladığımızda geride kaldığını kesinlikle düşünüyoruz. Bu noktada Turkcell ve Türk Telekom'un daha çok hatta ayrışacağını düşünüyoruz endeks yukarı giderken, beklediğimiz hedefler gelirken. O yüzden burada aslında düşmelerin birer alım fırsatı olduğunu düşünmeleri gerekiyor yatırımcıların. Çünkü burada farklı fiyat hareketleri görmemiz de mümkün. Dediğim gibi bu az önce bahsettiğim hikayelerden dolayı. Bu şekilde düşünüyoruz telekomünikasyon tarafındaki hareketleri.
Peki havacılıkta Pegasus'un niye hala fiyatlanmadığını soruyor izleyiciler. Buna ne söylersin?
Aslında şöyle, Pegasus'un ayrıştıran şey MSCI endeksinden çıkması, yabancı endeksten çıkması. Burada da hisse hareketleri şöyle oluyor. Yabancı endeksten çıkarsanız fonlar burada mecburi satış yapmak durumunda kalıyorlar. Çünkü MSCI endeksine girdiğinizde fonlar aynı zamanda alış yapma yükümlülükleri var. Çıktığınızda da satış yapma yükümlülükleri var. Bu noktada özellikle fiyat hareketlerine baktığımızda Pegasus'un bu kadar aşağı gelmesindeki en büyük etkenin bu olduğunu söyleyebilirim. MSCI tarafındaki çıkışın.
Ama onun haricinde burada Türk Hava Yolları'nın ekstra karlılık yazdığı mesela bölüm olarak kargoculuk tarafını söyleyebilirim. Buradan çok güzel karlılıklar yazıyor. Ama müşteri bazında baktığımızda Pegasus'un Türk Hava Yolları'ndan çok daha fazla karlılık getirdiği bizim önümüzde veriler olarak duruyor burada. O yüzden aslında Pegasus Türk Hava Yolları'na kıyasla daha çok beklentilerimizin üstünde bizim fiyatlanıyor. Yani fiyatlanacak, öyle bir beklentimiz var. Orada daha çok getiri bekliyoruz. Ama dediğim gibi Türk Hava Yolları'nın bu kadar ayrışmasının sebebi de orada ekstra bir kargoculuk durumu olduğu için orada fiyat hareketlere bilançolarda daha fazla karlılık gösteriyor diyebilirim. Ama Pegasus
Tabii orada aslında yani büyüme potansiyeli, yani büyüme derken kazandırma potansiyeli çok dipte kaldığı için daha fazla Pegasus. Bu Türk Hava Yolları'nın fiyatlanmayacağı anlamına gelmiyor ama daha onun gidecek yeri var ama Pegasus daha gitmeye başlamadı, daha uçuşa kalkmadı.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Yani Türk Hava Yolları uçuşa kalktı. O şimdi kaç bin fitlerde? 300 bin fitlerde mi geziyor şu anda Türk Hava Yolları?
Tabii 330-350 geliyor.
330-340 bin fitlerde. O bir 500 bin fitlere kadar çıkar da daha Pegasus da aşağılarda daha kalkışa yeni başlıyor arkadaşlar. Bunu böyle değerlendirin. Yani bir paniklemenin bir alemi yok. Hani ben borsada hisse senedi alıp satmadığım için böyle rahat rahat da konuşuyorum. Peki Sasa'daki hareket düzeltme hareketi mi? O böyle roket gibi çıktı. Elon Musk'ın roketleri gibi çıktı. O bana hiç hani şey, yani korkarım ben böyle hızlı yükselişler ve hızlı düşüşlerin habercisidir. Fakat bu yani kardan da zarar edenler oldu. Tepelerde yakalandıysanız diyecek bir şeyim yok. Orada hakikaten çok büyük şanssızlık. Bu düzeltme mi olarak değerlendiriyoruz Sasa'yı?
Aslında şöyle, Sasa tarafında da hikayeler güzel ama burası biraz daha orta ve uzun vadeli düşünecek hikayeler daha çok. Yani kısa vadede fiyat hareketleri etki etti. Tabii ki çünkü şirketin başında olan isimlerden bir tanesi bir açıklama yaptı. Türkiye yıllık 1,5 milyar dolar gibi bir katkımız olacak ihracat konusunda diye bir açıklaması oldu. Tabii ki bunun yanında resmi gazetede de çıkan Cumhurbaşkanlığı tarafından yayınlanan Sasa'ya özel bir bölgede tahsis edildi. Böyle haber akışlarıyla beraber tabii ki yatırımcılar buraya yöneldiler. Aynı zamanda fonların da alışlarını gördük burada. Ama tabii ki bir noktada kar realizasyonu gerekiyor. Bu aslında bir düzeltme diyebiliriz bu sebeple. Ama dediğim gibi burada kısa fiyat hareketlerinden daha çok orta uzun vadeli görüntülere odaklanmak daha iyi olabilir. Çünkü bu yatırımların biraz şirketin finansına da olumsuz yönde etki ettiğini söyleyebilirim. Bunu da zaten bilançodan görüyoruz. Bilançoya rağmen mesela %15 gibi bir marj açtı. Dediğim gibi aslında bilanço fiyatlanmadı burada. Hikaye fiyatlanıyor. Biz de hikayeye odaklanmalıyız kesinlikle Sasa tarafında da.
Peki Anadolu Efes tabii ki Rusya hikayesi. Şimdi Belçikalılarla bir ortaklık var. Ama Rusya ile işte Amerika arasındaki görüşmeler falan sanki yani Şu an hakikaten ben uluslararası ilişkiler mezunuyum. Hani diplomasi eğitimi aldım ama ben bile yani diplomat olarak, yani diplomatlık yapmayan bir diplomasi eğitimi almış biri olarak çok zorlanıyorum.
Hı hı.
Bitecek mi? Uzayacak mı? Uzamayacak mı? Çünkü yapılan bütün görüşmeler diplomasi kuralları dışında yapılıyor. Yani tamamen kişisel ilişkiler üzerinden giden bir dış politika var.
Evet, evet. Yani şöyle yorumlayabilirim bu tarafı da. Aslında Trump burada ülkeleri daha çok tarifeler dediğimiz tarafta vergiler getirerek ekstra biraz daha yormaya ve yola getirmeye meyilli. Tabii bu noktada Rusya'ya mesela Rusya'nın petrollerinin satılmasına dair de Hindistan'a bir tarife, ek tarife %50 olması gerekiyordu. Ek bir tarife uygulanması söz konusuydu. Yakın zamanda oldu bu haberde. Düştü. Tabii ki burada Rusya'yı sıkıştırmaya çalışıyorlar. Buradaki asıl temel amaç da şu. Rusya ile Ukrayna arasında bir barış istiyorlar. Çünkü bu aslında genel piyasaları da geren bir görüntü oluşturuyor. Trump da bu görüntüleri genellikle dediğim gibi tarifelerle müdahale etmeye çalışıyor ve birçok ülkeyi de aslında yola getirdiğini söyleyebilirim bu noktada. İstediğini alıyor kesinlikle. Rusya da bu konuda sıkıştırmaya çalışıyor. Rusya'nın ekonomisi de büyük mü? Evet, büyük bir ekonomi kesinlikle ama Amerika karşısında durabilecek güçte mi? Ben bu kadar sanmıyorum bu güçte olduğunu. Çünkü yakın vadede de çok fazla yaptırım uygulandı Rusya'ya karşı. İlk baştaki bu Ukrayna-Rusya savaşından dolayı. Zaten ekonomisi belli bir noktada darbe aldı. Bu noktada darbe almaya da devam etme potansiyelini ben düşük görüyorum. Belli bir noktada Rusya-Ukrayna tarafının çözülmesini istiyor ve bu baskının da bundan olduğunu düşünüyorum kesinlikle.
Bu anlamda o zaman Anadolu Efes'te yani yakın gelecekte, uzak gelecekte değil ama yani önümüzdeki ay falan değil ama yakın gelecekte bu yıl bitmeden, ben bu kış gelmeden bir barış olacağını düşünüyorum orada. Ama kış gelmeden olacak bu barış.
Hı hı. Evet, yani umarım öyle olur. Çünkü bu Anadolu Efes gibi veya işte Çimsa gibi bu tarz şirketlere etki edebilecek potansiyelde. Hani Çimsa'nın da işte beyaz betonun satıldığını varsayarak belki oradaki savaş durumu biterse tabii ki orada harap olmuş bir yıkım var. Burada da tabii ki inşaat çalışmaları yapılacak. Burada Türkiye'de ön planda duruyor. Özellikle çimento satışında ve müteahhitlik tarafında olabilir. Bu tarz Enka gibi, Çimsa gibi veya işte Anadolu Efes gibi şirketler buradaki barış süreci ne dair böyle görüntüler oluşturursa bize buradaki şirketlerde de farklı fiyatlamalar görebiliriz. Çünkü bunlar da bizim şu an ucuz ve fırsat olarak gördüğümüz şirketler arasında yer alıyor kesinlikle.
Şimdi Cante'yi bir sorayım. İzleyicimiz de sormuştu onu. Atlamadım kesinlikle, o aklımda. Konu bütünlüğü dağılmasın diye.
Hı hı.
Cante ile ilgili genel görüşün nedir?
Yani Cante'de şöyle, biliyorsunuz ODAŞ'ın sahipleri, pay sahiplerinin de burada yüklü miktarda bir lot sayısı var diyeyim, ortaklar olduğu için, iştiraki olduğu için belli bir noktada. Yakın vadede burada bir ODAŞ tarafından büyük miktarda bir satış gördük fonlara geçilen. Yani grafiksel olarak aslında teknik olarak bakmaya çalışıyorum ben Cante'ye. Çünkü burada ben karlılığı çok güzel bulmuyorum açıkçası. Daha önce de bedelli sermaye arttırımları yapılmıştı burada. Yine kısa vadede %45 olması gerekiyordu ya da %47. Yine bir bedelli sermaye arttırımı yapıldı. Yani burada aslında biraz daha çok fon alışlarını veya grafiksel olarak incelemeyi ben kullanıcılara, yatırımcılara özellikle öneriyorum. Çünkü burada biraz daha spekülatif, manipülatif hareketler izliyoruz aslında bu tarz yan tahtalarda diye tabir ettiğim şirketlerde. Onun için teknik açıdan değerlendirmeleri ve takas olarak bakmaları, kontrol etmeleri daha iyi olabilir. Tabii ki hani piyasada konuşulan bazı haberler de var. Cante'nin, Çan 2 Termik Santral'in başkasının alabileceği, buraya bir yatırım gelebileceği. Tabii bunlar dedikodu, gerçekliği yansıtmıyor. Ama dedikodular vasıtasıyla da bu şekilde bir fiyatlama çabası içerisinde olmuş olabilir. Ama dediğim gibi dedikodulardan oluşan bir haber akışları bunlar. Bakalım yani bunları izleyip takip etmek gerekiyor kesinlikle. Net bir yorum.
Peki Ege Gübre ile ilgili bir yorum yapabilir misin bize? Genel bir yorum alabilir miyim senden Ege Gübre ile ilgili?
Yani aslında Ege Gübre benim takip etmediğim hisseler arasında. Öncelikle onu belirteyim. O yüzden hani çok...
Olsun. O zaman bugün minik yorum alalım. Sonra önümüzdeki hafta yayın yaptığımızda Ege Gübre ile ilgili daha bir detaylı bilgi alırız. Bunun sözünü de verelim izleyicimize.
Hı hı.
Ali Bey aklımızda yani, hiç merak etmeyin.
Ya şöyle ifade edeyim. Şimdi Türkiye üretim noktasında artık biraz arka planda ve yurt dışındaki şirketlerle belli bir noktada rekabet edemiyor. Bundaki en büyük sebeplerden bir tanesinin ben aslında kurdan dolayı olduğunu düşünüyorum veya teşvik paketleri açıklanmıyor özellikle. Sanki bu ihracat yapan şirketlere bir destek şu an söz konusu değil. Tabii ki burada da hazineye bir yük oluşturacağından dolayı aslında belki arkasındaki temel sebep budur. Ama eğer böyle bir teşvikler gelirse bunun ilk başta meyve sebze tarafına, üretim tarafına geleceğini düşünüyorum. Bu teşviklerin başında da işte Hektaş belki olabilir, belki gübre tarafı diye tabir ettiğimiz şirketler, gübre fabrikaları veya Ege Gübre gibi şirketler ön plana çıkabilir burada çünkü üretime destek verilmeye çalışırsa ihracat için bu tarz şirketler ön planda olacak. Burada da bu haber akışları kesinlikle önemli. Ben kısa vadede böyle bir haber akışlarının geleceğini düşünüyorum. Ülkenin de aynı zamanda kalkınması açısından önemli olacak bu tarz bir teşvikler gelirse tabii ki. Burada biraz geri kalmışlık var üretim noktasında. Bu şekilde yorumlayabilirim. Burayı eğer takipte kalırsak güzel fırsatlar kesinlikle gelebilir teşviklerle beraber.
Peki Albaraka ile ilgili analiz bugün alabilir miyim senden? Yoksa onu da haftaya mı bırakalım?
Bence haftaya bıraksak daha iyi olur.
Haftaya bırakalım. Bir de Piltur hatırı kalmasın.
Hı hı.
Eğer Piltur'la ilgili varsa bunları hep not alıyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin, ben de takipteyim.
Hı hı. Yani, bu tarz şirketlerde aslında, fiyatlama olarak Evet, kesinlikle.
Biraz detay bakmak lazım onlara, değil mi? Teknik analizine bakmak lazım.
Yani teknik analiz ve grafik olarak da yorumlamak durumundayız bunları. Özellikle takasına bakıp çünkü hani bu şirketler aslında ucuz da çok fiyatlanan şirketler değil. Burada belki hani dediğim gibi manipülatif hareketler de olabiliyor. Şimdi burada bunlara bakmadan direkt bu şekilde yatırımcıları yanlış yönlendirmemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğrusun. Doğru, çok doğrusun.
Daha iyi olur.
Kutluyorum, kutluyorum seni. Bu ilk yayında da gayet keyifliydi. Ses tonun fevkalade bu arada.
Hı hı.
Seni dinlerken böyle bir güzel bir melodi dinlermiş gibi dinledim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani borsanın en keyifli sohbetlerinden biri oldu benim adıma.
Sağ olun.
Arkadaşlar 100'e yakın, 100'ün üzerinde kardeşimiz bizi izledi bu yayında. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Önemli bir rakam bu. Bu arada da Mert Durusoy'un sosyal medya hesabından da ona yazıp bu soruları sorabilirsiniz. Mert çalışkan bir kardeşim. Bu size yanıtlar oradan.
Teşekkür.
Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Mert'ciğim sana da kolaylıklar gelsin. Güzel bir hafta sonu geçirelim.
Sağ olun.
Canlı yayın burada sona eriyor.
Ben
Pazartesi saat 12'de kimselere randevu vermeyin. Öğlen birlikte olalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere, sağ olun.